Selam arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Cursor ile nasıl bir iOS uygulaması, iPhone uygulaması geliştirilir onu göstermeye çalışacağım. Ee, ilk olarak e, bu siteye girip bu uygulamayı bilgisayarınıza, Mac bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra e, ihtiyaç duyduğunuz diğer bir uygulama Xcode dediğimiz Apple'ın işte uygulama geliştirme aracı. Bunu indirdikten sonra şunu App Store üzerinden indirebilirsiniz. Bayağı bir on gigabayt gibi bir e, alanın yeri alması gerekiyor bilgisayarınızda. Ayrıca e, bir de iPhone simülatörü indirmeniz gerekiyor. Onu da aynı şekilde indirdikten sonra sizi yönlendiriyor. İndiriyorsunuz. Bilgisayarınıza indirdikten sonra bu aşamaları ben detaylı bir şekilde açıklamadım. Çünkü YouTube'da çok sayıda e, video var. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, yapay zekayı kullanarak ilk, uygula- ilk uygulamamızı nasıl geliştireceğiz? Sizlere açıkçası bundan bahsetmek istiyorum. Diğer detaylara boğulmadan. Ee, dediğim gibi cursor nokta com sitesine girip buradan bu uygulamayı indirin. Ee, hesap açtıktan sonra size bir beş yüz istek kadar bir ücretsiz limit tanımlanıyor. Bu da en azından iki üç uygulama yapacak kadar bir e, kredi manasına geliyor. Bu krediyi e, ilk uygulamanızı geliştirmek için kullanabilirsiniz. Ben Xcode uygulamasını indirdim. Te, şu an bilgisayarımda var. Şöyle uygulamayı açıyorum. Hemen boş bir tane Create New, New Project diyerek boş bir uygulama şablonuyla yeni projemi açacağım. Şurada multi platform var. iOS var. iOS'u seçin. Daha sonra burada App ikonuna basın ve App'i seçin. Next dedikten sonra uygulamanıza bir isim vermeniz gerekiyor. Ben burada e, To Do App diyebilirim veyahut da e, farklı bir isim verebilirim uygulamama. Örneğin not alma uygulaması diyeyim veyahut da app, not app diyelim. Not app ismini verdim. E, uygulamama ismini yazdım. Şöyle next dedim. Bir tane boş bir alan seçin ve orada ilk dosyanızın oluşturulmasını sağlayın. Ben document yani belgeler klasörünü seçtim. Şu an GitHub kurulu olmadığı için, Git kurulu olmadığı için öyle bir hata verdi. Onu baza, onu çok dikkate almayın. Böylelikle uygulamamızı açtık. Şöyle şurada ilk ön izlemeyi de göreceğiz. Benim MacBook Air olduğu için biraz geç geliyor buralar. Sizde Mac Pro, MacBook Pro veyahut da daha öyle e, ileri seviyede bir MacBook Air varsa bu alanlar daha hızlı bir şekilde açılacaktır. Yani projenin build alması daha hızlı bir şekilde olacaktır. Bu arada ben de e, sizler gibi bilmiyorum ama Swift konusunda E, hiçbir bilgim yok. Tamamen e, sıfırdan yapay zeka açarak, her şeyi ona uygulatarak, her şeyi ona yazdırarak bu işlemleri yaptıracağım. Evet, gördüğünüz üzere biraz gecikti ama Hello World yazısını gördük. Uygulamayı şu an e, build aldı. Şurada Cursor uygulamamı açıyorum arkadaşlar. Bu uygulamayı bilgisayarınıza kurduğunuzu farz edelim. Şu an bu daha önce açtığım bir proje üzerinde görünüyor. Kapattım, yeniden açtım. Şurada size uygulamanın kodlarının yazılacağı projeyi seçmenizi istiyor. Boş bir proje de olabilir. Benim şu an mevcutta bir projem var. Dolayısıyla şurada belgeler kısmında To Do A I değil Note App uygulamasını seçeceğim ve uygulamamın şöyle e, dosyalarını buralarda görüntüleyebileceğim arkadaşlar. Şimdi burada Command L tuşlarına basıyoruz. Gördüğünüz üzere zaten burada kısa yolu görülüyor. Chat bölümü var, Composer bölümü var, bir de Bug Finder diye bir bölüm var. Bizim için gerekli olan yer Composer. Şimdi burada prompt girerek tamamen uygulamamıza ilk halini vereceğiz. Aşama aşama gitmenizi öneriyorum. Çünkü çok uzun promptlar verdiğiniz zaman bu promptları alıp işlemesi e, mümkün olmuyor ve hatalı sonuçlar çıkabiliyor. Bu yüzden aşama aşama çok küçük küçük işlemler yaptırarak uygulamanızı geliştirmeye başlayabilirsiniz. Ama en başta uygulamanızın neyle ilgili olduğu, hangi dille yazıldığı, projeyi incelemeniz için, incelemesi için e, Cursor'a folder'ınızı vermeniz vesaire gibi şeyler gerekiyor. E, dilerseniz Option e, Q tuşlarına basarak, basarak şurada document da verebilirsiniz. Mesela ben daha önce Swift dokümanını burada vermişim. Yeni New Doc diyerek de farklı konularda dokümanlar sunabilirsiniz. Mesela Google'un bir A P I'ını kullanacaksınız. Oradaki bir doküman alıp, alıp buraya doküman olarak verebilirsiniz. Bunlar daha sonraki konular. Şimdi arkadaşlar, ben herhangi bir şey vermeden direkt olarak şöyle dosyamı, folder'ımı vereceğim. Neydi benim folder'ım? Note App dedim. İlk e, komutumuzu yazalım. Dosyalarımı incele ve Swift e, uygulamam için ilk gözlemlerini yap. Şu an tabii aklıma geldiği şekliyle yazıyorum. Bu videoya ön bir hazırlık yapmadım. Tamamen ilk aklıma gelen şeyleri burada yazıyorum. Şu an dosyaları inceledi. Dosyalar, dosyalarla ilgili bize bazı bilgiler sundu. Hemen burada kısaca ilk komutlarımı veriyorum. Ee, bu bir not alma uygulaması olacak. Dolayısıyla bize bazı ekranlar ve özellikler gerekecek. Aşama aşama gidelim. Ee, not alma uygulamamın ana ekranını tasarla. Bu ekran çok şık ve modern olmalı.
Dedim ve gönderdim arkadaşlar. Şimdi ilk ekranı, ana ekranımı benim için tasarlayacak. Burada tabii çok basit bir şekilde modern ve şık bir tasarım yap dedim. Burada sizin çok daha detaylı stillendirmeleriniz olabilir. Ben e, basit ve e, bu video için oldukça basit ve e, kolay bir uygulama geliştiriyorum. Hemen şöyle accept all demeniz gerekiyor. Şuradaki yapılan tüm değişiklikleri kabul etmek için arkadaşlar. Evet, kabul ettik ve uygulamamız şimdi ekrana geliyor. Gördüğünüz üzere notlarım uygulaması geldi. Alışveriş listesi, toplantılar, notları, fikirler, yapılacaklar vesaire. Şurada artı butonu var. Tabi bu fonksiyonlar şu an henüz çalışmıyor. Ana ekran bu şekilde geldi arkadaşlar. Ana ekranı çok daha canlı ve şık bir hale getirebilir misin diyelim. Çünkü ekran çok sade şu an. Bu arada daha sonraki işlemler için de size yol haritası sunuyor. Ee, işte şunları yapabiliriz vesaire gibisinden. Mesela burada tasarım özelliklerine yer verilmiş. Ee, daha sonrası için bir şey <laughs> vermemiş daha doğrusu ama genelde bundan sonra şunu da yapabiliriz gibi şeyler de size söylüyor. Ben şu an tasarımı beğenmediğim için tasarım değiştirmesi için bir komut verdim ve gördüğünüz üzere tasarımı değiştirdi. Bakalım nasıl bir hale geldi. Ben de sizlerle birlikte ilk defa görüyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şöyle ikonlar eklemiş, şöyle kategoriler eklemiş. Notlarım şurada yine aynı şekilde benzer yapılar var falan filan. Evet. Şimdi şu butonların çalışma çalışır hale getirelim. Evet. Teşekkür edelim bir. Şimdi yeni not ekleme için not ekleme ek, ekranlarını tasarla ve ana ekrandaki butonları bu ekrana bağla dedim. En basit haliyle gidiyorum şu an arkadaşlar. Tabi ben bu uygulamayı kullanarak çok daha gelişmiş, çok daha detaylı uygulamalar geliştirdim arkadaşlar. Sadece video için çok basit bir şekilde gidiyorum şu an. Ee, nasıl yapacağınız konusunda size bir fikir vermesi adına. Evet, gördüğünüz üzere not alma ekranda yaptı. Muhtemelen buralara bir yere de bağladı. Tabii yapay zeka eksik gedik olabilir her zaman. Bunları siz kendiniz yönlendireceksiniz. Bakın gördünüz mü? Yeni not al dediğimiz zaman yeni not. Şurada not başlığı girebiliyoruz. Genel yapılacaklar ve not alanı. İşte test notu Bu benim ilk notum diyelim. Kaydet diyelim. Gördüğünüz üzere buraya herhangi bir şekilde gelmedi. Toplantı notları, alışveriş notları. Bunları tek tek adım adım yapmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Evet. Test amaçlı eklediğim tüm notları kaldır ekrandan. Ee, eklediğim notu da kullanıcının cihazına kaydet. Ee, eklenen notlar ana ekranda görüntülensin ve tıklandığında detaylı bir biçimde görüntülensin. Evet, şimdi de böyle bir prompt girdim. Siz uygulamanızdaki her şeyi adım adım bu şekilde tasarlayacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz üzere e, yeni bir content feed güncellemeler yapıyor şu an. Hali hazırda olan kodlara da eklemeler yapıyor. Bu şekilde adım adım gideceğiz. Tabii ki hatalar çıkacak. Hatta bayağı bir hata çıkacak. Bunların çözümü için de yine yapay zekaya başvuracağız. Yapay zeka bizler için bu hataları çözecek ve e, uygulamayı geliştirmeye devam edecek. Gördüğünüz üzere şu an ilk hatamızı aldık. İlk hatamız neymiş hemen görelim. Ne diyor? Missing argument for view model in call. Hemen diyelim ki neydi? Hangi class'tan aldığımıza bakalım. Add note view. Add note view e, dosyasında şu şekilde bir hata oluştu diyelim. Bizim için bu sorunu çözsün. Evet. Gördüğünüz üzere accept all dedik. Hata giderildi. Şurası sıfıra düştü ve sorunu bizler için giderdi arkadaşlar. Evet, şöyle add note view ekranı şu an önümüzde. Bizim ana ekranımız her zaman Content View'dur arkadaşlar. Content View ekranına geri dönüyoruz. Gördüğünüz üzere şu an herhangi bir not yok. Ben çünkü hepsini temizle dedim. Yeni not al diyeceğim. Test note. Bu benim ilk notum dedim. Kaydet dedim. Geldi. Şöyle bastığımda da notumu gördüm arkadaşlar. Şu an en basit haliyle sizlere bir iOS uygulaması yaptık. Tabi buradan sonra sizin yaratıcılığınız devreye giriyor. Uygulamanızı olabildiğince detaylı, daha şık bir tasarıma sahip, daha detaylı özelliklere sahip bir e, hale getirmek sizin elinizde. E, buraları değiştirebilirsiniz. Not alma ekranını değiştirebilirsiniz. Yeni özellikler ekleyebilirsiniz. Farklı farklı animasyonlar ekleyebilirsiniz. E, kategori ekle, ekleyebilirsiniz. Her türlü özelliği sizin kendi eklemeniz, e, sizin hayal gücünüze bağlı. Tüm özellikler ve tüm özellikler ve tüm tasarım tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer bu video on bin kadar izleme alırsa, izlenme alırsa daha gelişmiş bir uygulamayı nasıl yapacağımızı ve bu uygulamayı App Store'a nasıl yükleyeceğimizi, daha da önemlisi bu uygulamaya reklam nasıl ekleyeceğimizi, subscribe, subscription dediğimiz abonelik modellerini nasıl ekleyeceğimiz gibi daha pek çok detayı bu video serisinde sizlere anlatmaya e, çalışacağım. Tabii yeterli ilgi ve alaka oluşursa. E, dediğim gibi bu uygulamayı geliştirmek yeterli olmuyor. Bunları App Store'a atmak gerekiyor. Aynı şekilde bunlardan para kazanmak için yapmanız gereken bazı işlemler oluyor. E, onları da e, eğer bu videoya yeteri kadar izlenme alırsa adım adım göstermeyi düşünüyorum. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.